Samsun'da yabancı uyruklu bir kişinin darp edilerek silah zoruyla parasının gasp edilmesi olayıyla ilgili gözaltına alınan karı koca adliyeye sevk edildi. Olay Samsun'un İlkadım ilçesi Rasathane mahallesine meydana geldi.
Hangi şubeden?
Edinilen bilgiye göre Irak uyruklu Kuthayır, biri Irak uyruklu üç kişinin evine gelerek kendisini darp ederek ve kafasına silah kabzasıyla vurarak telefonunu ve iki bin beş yüz T L parasını zorla aldığını iddia ederek polise şikayette bulundu. İlkadım İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri olayla ilgili A Ö ve eşi Ç Ö'yü yakalayarak gözaltına aldı. Polisteki sorguları tamamlanan karı koca bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.